Peki, Sensiz Anılmak isimli şiirimi okuyacağım. Ee, Semih Çalışkan <laughs> olarak. Sonrasında Umutcan Dön Bana isimli şarkıyı canlı canlı doksan bir nokta üç Üniversite F M'de sizler için söyleyecek efendim. Sensiz Anılmak. Gülümsüyorum insanlara, kuşlara. Aynalara bakamıyorum. Ben bile kendime inanıyorum. Gidişinden kimseye bahsetmiyorum. Aklıma gelme diye ellerimi cebimden çıkarmıyorum. Ben sen gittiğinden beri gülümsüyorum. Çünkü biliyorum, yüzüm düşse gittiğini anlayacaklar ve beni sensiz anacaklar.
Üzülürüm yine resmini görünce, maziye bakarak vazgeçemem senden. Bir ömür geçse böyle ardından yalvararak. Dön bana yeniden ne olur, sev beni yeniden ne olur, al beni yanına ne olur, dön bana yeniden ne olur, ne olur, ne olur. Unuturum sandım Zamana bırakınca seni nasıl sevdiğimi, ama bugün yine söylüyorum hep aynı, hep aynı şeyi.
Hep birlikte.
Dön bana yeniden ne olur. Sev beni yeniden ne olur. Al beni yanına ne olur. Dön bana yeniden ne olur, ne olur, ne olur. Hmm.